Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Resulallah.
Sahabenin biri diyor ki Allah Resulü namaz kıldırdıktan sonra yerinde oturur ve bize sorardı. İçinizden güzel bir rüya gören var mı? Rüya gören biri varsa onu peygambere anlatır. Peygamber de onun rüyasını ona tefsir ederdi. Bir gün yine sordu. Sizden güzel bir rüya gören var mı? Kimseden ses çıkmadı. Sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben dün gece bir rüya gördüm. Kendi rüyasını anlatmaya başladı. İki tane adam rüyamda beni aldılar ve mukaddes topraklara doğru yolculuğa çıkardılar. Biz yolculuğa çıktığımız zaman ben bir grup insan gördüm. Onların çenelerinin üst tarafından çengel geçirilip arkaya doğru etleri böyle getirilirdi. Ta ki ağızlarının eti buraya ulaştığı zaman tekrar burası iyileşir. Bu sefer buradan buraya doğru tekrardan geri getirirlerdi. Yüzü paramparça olurdu. Ben sordum, dedim ki bu adam kimdir? Dediler ki boş ver, devam edelim. Peygamberimiz diyor devam ettik. Biraz daha gittik, baktık ki bir insanı yere yatırmışlar. Ellerinde büyük büyük kayalar. Kaldırıp onun kafasına vuruyor kayayı. Kaya onun kafasını ezdikten sonra yuvarlanıyor. Tekrardan kaya geri dönünceye kadar Allah Azze ve Celle onun kafasını tekrardan birleştiriyor. Tekrar aynısını yapıyorlar. Ben dedim ki bu kimdir? Dediler ki önemseme, devam edelim. Biraz daha gittik. Ben baktım ki bir tandır. Tandırın üstü dar, altı geniş, içerisinde alevler var. Tandırın içerisinde çıplak erkekler ve çıplak kadınlar kaçmak için yukarıya doğru geliyorlar. Tam çıkacakken ateş tekrardan onları alıp içeriye doğru götürüyor. Bu nedir dedim. Dediler ki önemseme, devam edelim. Biraz daha devam ettik. Ben baktım ki kandan bir nehir. O nehirde yüzen bir adam var. Tam nehrin kenarına gelip nehirden kurtulacak. Nehrin kenarında bekleyen bir adam büyük bir kayayı onun ağzının içine fırlatıyor. O kayayı yutuyor. Sonra boğuluyor. Tekrardan Allah Azze ve Celle onu eski haline getiriyor. Ben sordum. Dedim ki bu nedir? Dediler önemseme, devam et. Sonra ben bir bahçeye girdim. Yemyeşil ağaçların olduğu bir bahçenin içerisinde bir ağacın kökünde bir adamın oturduğunu ve onun etrafında da çocukların olduğunu gördüm. Sonra bana dediler ki bu ağaca çık. Ağaca çıktım, orada hayatımda görmediğim kadar güzel bir ev gördüm. O evin içerisinde erkekler, kadınlar ve çocuklar vardı. Sonra tekrar yukarıya çıktım, ondan daha güzel bir ev gördüm. Onun içerisinde erkekler, kadınlar ve çocuklar vardı. Bir de ağacın dibinde ateş yakmaya çalışan bir melek. Ben sordum, dedim bunlar nedir? Bana dediler ki önemseme, gel. Sonra ben en tepede bir bulut gördüm. Oraya baktım, dediler ki işte orası senin menzilendir. Ben hayatımda o kadar güzel bir yer görmemiştim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dedim ki bırakın da kendi yerime de gideyim. Bana dediler ki hayır, ölmeden oraya gidemez. O zaman bana anlatın dedim. Madem beni böyle bir yolculuğa çıkardınız, bu görmüş olduğum manzaralar nelerdi? Melekler bana dediler ki öncelikle ben Cebrail, bu da İsrafil. Yani iki tane meleğiz bizi gördüğün. O ağzına kanca takılıp eti geriye doğru çevrilen insan Yalan söyleyen, Allah'ın yalan söylemesine müsaade ettiği, yalanı bütün yeryüzüne yayılan insandır ve o kıyamet kopuncaya kadar bu şekilde azap edilecektir dedi. Kardeşlerim, belki bazen ağzımızdan bir söz çıkıyor. Biz onun hakikat midir, yalan mıdır olduğuna çok fazla dikkat etmiyoruz. Fakat bize göre çok basit olan bir şey Allah Azze ve Celle'nin yanında çok büyük olabiliyor ve bu kadar çirkin bir şekilde, bu kadar kötü bir şekilde kıyamet kopuncaya kadar insana azap olaraktan yetebiliyor bu. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, ben o kayayla kafasına vurulan adamı sordum. Bana dediler ki o Kur'an'ı öğrenen fakat geceleri uyuyan, gündüzleri ise onunla amel etmeyen adamdır. Buna ceza olaraktan kıyamet kopuncaya kadar sürekli onun kafası ezilir. Bir rivayette sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o farz namazlarda uykuda kalan, farz namazlarını uykudan dolayı kaçıran insandır. Belki namaza kalkmadığımız zaman bize çok basit gelebilir. Namazı kaçırıyor oluşumuz bizi çok fazla etkilemiyor olabilir. Ama demek Allah'ın yanında namaz o kadar büyük bir ameldir ki namazın farziyetini bildiği halde ondan uyuyan insan kıyamet gününe kadar kafası ezilerek azap edilecek olan insandır. Sonra ben tandırı sordum. Bana dediler ki o zina eden erkekler ve kadınlardır. Onlar kıyamet gününe kadar bu şekilde çıplak vaziyette ateşte yanacaklardır. Sonra ben o kan denizini sordum. Bana dediler ki onlar faiz yiyen insanlardır. Kıyamet gününe kadar bu şekilde ağızlarından büyük bir taş atılaraktan bu şekilde azap görecekler. Sonra ben dedim peki o bahçe, o güzellikler neydi? Dediler ki ilk girmiş olduğum bahçe bütün Müslümanların cennetteki yeridir. Bütün Müslümanlar cennette öyle güzel bir yerde olacaklar. Gördüğün adam İbrahim, etrafında olanlar da Müslümanların çoğu veyahut da o ahiret ehlinin çocuklarıdır diyelim. Farklı rivayetler var çünkü. Sonra yukarıya çıktığında o görmüş olduğun o ev, o şehitlerin evidir dediler. O gözünün daha dünyada benzerini görmemiş olduğu ev, o Allah yolunda şehit olanların evidir dediler. Onun üstünde görmüş olduğun ev ise o da peygamberlerin evidir. Zaten bulutların üzerinde görmüş olduğun yer de senin kendi mekanındır dediler. Kardeşlerim, Peygamberimizin anlatmış olduğu bu manzaralar aslında kabir ehlinin kıyametten önce, berzah ehlinin kıyametten önce yaşayacakları şeylerdir. Bundan dolayı Peygamberimiz kabir azabına karşı çok hassastı. Hatta bir gün İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber otururken ileride bir topluluğun toplandığını görüyor. Soruyor, diyor ki bu adamlar ne için toplandılar? Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, onlar kabir kazıyorlar. Sahabe diyor ki Peygamberimiz sessizce ve hızlı adımlarla oraya doğru yürüdü ve o kabrin başına çöktü. O kadar ağladı ki diyor onun gözyaşları toprağı ıslattı. Ben çünkü diyor onun özellikle ön tarafına oturdum ki yani peygamber acaba ne yapacak, niye bu kadar acele etti diye merak ettim ve baktım diyor o öyle ağladı ki onun gözyaşları toprağı ıslattı. Sonra kafasını kaldırdı bize dedi ki İhvani limisli haza fe'aiddu. Ey kardeşlerim, işte bunun misali gibi olan yer için hazırlığınızı yapın dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kabir azabını Peygamberimiz orada yaşanacak olan şeyleri bildiğinden dolayı orayı gördüğünde ağlıyor. Ne yaptığımız takdirde bu kabir azabından kurtulabiliriz? Yani bu kabir azabını küçümsemeyin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte diyor ki çünkü لَوْلَا اَنْ تَدَافَنُوا لَدَعَوْتُ اللّٰهَ اَنْ يُسْمِعَكُمْ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ الَّذ۪ي أَسْمَعْ. Bilseydim ki siz defnedilmekten kaçmayacaksınız, defnedilmekten uzaklaşmayacaksınız, ben Allah'a dua ederdim ki kabir azabını size işittirsin. Benim de işitmiş olduğum bu kabir azabını Allah Azze ve Celle size işittirsin. Kabir azabı o kadar çetindir ki sallallahu aleyhi ve sellem diyor, eğer insanlar oradaki sesleri işitseler muhtemelen kendilerini gömdürmezler. Sakın bizi toprağın altına gömmeyin. Kardeşlerim, bugün biz Müslümanlar olarak şöyle bir halimize genel olaraktan bakarsak şunu itiraf etmek zorundayız ki birçoğumuzun Allah'ın rahmet ettikleri müstesna ya kalplerimiz hastalıklıdır veyahut da kalplerimiz katılaşmıştır. Allah'ın kelamını işitiyoruz, kalplerimizde bir etki yok. Peygamberin hikmetten vaazlarını işitiyoruz, kalplerimizde bir etkisi yok. Düne kadar bizimle beraber olan arkadaşlarımız, yolu beraber yürüdüğümüz insanlar birer birer can veriyorlar. Dünya hayatıyla bağlantıları kopuyor, kalbimizde bir hareketlilik yok. Demek ki bu kalpler katılaşmıştır kardeşlerim. Kalpler katılaşmıştır ki dağların üzerine indirilecek olsa dağları paramparça edecek olan Kur'an-ı Kerim'in ayetleri sayfa sayfa, cüz cüz üzerimize okunmasına rağmen bir şarkı dinler gibi, bir neşit dinler gibi, bir hikaye dinler gibi dinliyoruz. Zerre kadar bizi etkilemiyor. Bu Kur'an'ın etkisini yitirdiğinden dolayı değildir ha kardeşlerim. Bu Kur'an indirildiği gün de Allah'ın kelamıydı. Bugün de Allah'ın kelamıdır. Kıyamete kadar da Allah'ın kelamı olmaya devam edecektir. Etkilenmeyen biziz. Kalplerimiz Kur'an'a kapanmıştır. Kalplerimiz masiyetlerin, dünya hayatının meşgalelerinin kiriyle kirlenmiştir. Kur'an-ı Kerim'in oraya etki etmesinin önünde bir takım engeller vardır. İşte ölüm kardeşlerim, ahiret, kabir hayatı, bunlar kalplerin üzerindeki bu bulutları, kalplerin üzerindeki bu kiri ve bu pası giderecek olan şeylerdendir. Onun için selef alimleri bize diyorlar ki hadis olarak da naklediliyor fakat senedi problemlidir. Kişiye vaaz olarak ölüm yeter. Eğer kişi aklını başına alsa, ölüm üzerinde biraz tefekkür etse kişiye vaaz olarak ölüm yeter. Seleften bir tanesi kabristanda kendisine bir kabir kazıyor. O kabrin içerisine giriyor. Orada sabaha kadar bekliyor. Çok dar bir kabir. Yani böyle insan cesedi anca sığacak şekilde bir kabir. Bir başkası geliyor ona soruyor, diyor ki sen niye böyle yapıyorsun? Yani bari doğru düzgün bir yer kazsaydın kendine. İçine yatacaksan da geniş bir yer olsaydı. Ey falan diyor. Peygamber demiyor mu? Allah subhanehu ve teala kabre giren facir insanın kabrini öyle bir birbirine geçirir ki, onun kemikleri öyle bir birbirinin içerisine geçer ki insanlar ve cinlerden başka herkes bu sesi duyar. Orada öyle bir karanlık vardır ki İnsanoğlu o gün ürktüğü kadar başka hiçbir şeyden ürkmemiştir. Hal böyleyken ben kendime bunu hatırlatmak için dar ve karanlık bir kabir kazmışım. Bu çok mu fazladır diyor. En azından bize bunları hatırlatacak, en azından bunları görüp içinde yaşadığımız hayatın sürekli olmadığının bilincine varacağımız hayatımıza bazı şeyler sokmamız lazım. Kalpler katılaşmıştır, kalpler hastalanmıştır. Bundan ötürü de Allah'ın kelamından ve Resulünün sünnetinden etkilenmiyor. Allah Azze ve Celle bizleri kabrin azabından ve fitnesinden emniyette kılmış olduğu müminlerden eylesin. Allah bizleri kıyamet gününün o korkunç, ürkütücü sarsıntısından emniyette kıldığı kullarından eylesin.